Merhabalar, nasılsınız? Hazır Lezzet'e hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün içi yumuşacık, dışı çıtır çıtır mor ekmek tarifiyle geldim. Dilerseniz gelin hep birlikte yapalım. Öncelikle havuçları rendeleyerek başlıyorum. Rendelemiş olduğum havuçları bir tencereye alıyorum. 3 su bardağı kadar su ekliyorum. Arkasından birkaç damla limon damlatıyorum ve ocağa alıyorum. Ocakta yumuşayan havuçları bir süzgeçten süzüyorum. 2 su bardağı kadar su kalıyor. Posasını ise ben çorba olarak değerlendirdim. 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket instant maya kullanıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve üzerini kapatıyorum. Mayanın aktifleşmesini bekliyoruz. Aktifleşen mayayı şöyle bir karıştırdıktan sonra 3 su bardağı kadar un, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve şöyle bir önce bir kaşık yardımıyla daha sonra elimle yumuşak, ele yapışan bir hamur elde ediyoruz. Siz dilerseniz unu biraz daha ekleyebilirsiniz. Bana 3 su bardağı yeterli geldi. Şöyle streç filmle kapatıyorum. Mayanın şöyle 2 katına kadar çıkmasını hamurumuzun bekliyorum. Üzerini örttükten sonra bir yarım saat kadar bekledim. Hamurumuz 2 katına çıktı. Şöyle bir havasını alıyorum ve daha sonra tezgahı unluyorum ve bir beze yapıyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Kanalımın büyümesine yardımcı olursanız sevinirim. Daha sonra bir tepsiye koydum ve üzerini örtüyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamur ikiye katlandı. Şöyle bir üzerini suyla serpiştiriyorum ve daha sonra un serpiştirip şöyle havasını almak için hamurumuzu kesiyoruz. 170-180 derece alt üst ayarda ben pişirdim. 45-50 dakika kadar sürdü. Mutlaka kontrollü pişirelim. Eğer fırınınızda ekmek ayarı yoksa mutlaka ısıya dayanıklı bir su kabı koyarsınız. İç yumuşacık, dışı çıtır çıtır olacaktır. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Çok lezzetli bir ekmek oldu. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.